Arkadaşlar bugün Ahmet'i hayvan gibi trolleyeceğim. Çatır çutur görmüş olduğunuz gibi arkamda drift atıyor yeni almış olduğu BMW ile bana hava atıyor şu anda. Ve ben de böyle başta çok kötü bir taksi arabam varmış gibi davranacağım. Ama aslında çok güzel arabalarım var. Bakın burada 4 yıldızlık arabam var, çok güzel siyah. Neyse şöyle arabamı canlandırayım. Ahmet senin BMW çok güzel ya. Benimkine baksana.
Ya ezik ya, bu ne oğlum?
Oğlum bende bir tane Peugeot var lan.
<laughs> Oğlum.
Oğlum ben de BMW istiyorum.
Ya bu Peugeot ne? <laughs> Bir de benim BMW'ye bak modifiyeli.
Aa, gel kapışalım lan. Gel kapışalım. Gel.
Gel lan, gel lan.
Tamam.
Tamam gel oğlum, gel gel.
Tamam buradan gideceğiz, tamam mı? Buradan.
Böyle. Tamam gel.
Tamam hadi başla. Başla. Oh, oh. Dur ama sen önden başladın.
<laughs> Tamam, tamam gel.
Önden başladın. Ben saymam. Dur bekle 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 bekle.
Gel.
Bas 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 bas. Bas bas bas. Hadi lan.
Allah!
Hadi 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 Allah'ım.
Lan, lan yürü git al lan.
Bas bas. Hadi hadi. Lan lan lan.
İşte
Aa, <laughs> kaza yaptık kaza.
kaza yaptı, kaza kaza.
Allah Allah. Bir dakika.
Devam devam. Oo.
Dur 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 bekle o zaman, bekle biraz ya, Allah Allah, dur çok yavaşım. Hadi basıyorum, geliyorum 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 oğlum, yetişeceğim sana.
Ya oo. Kolaysın, kolaysın.
Geliyorum oğlum, ne kolay, geldim geldim geldim, yetiştim. Ha gayret, vallahi arkadaşlar yetişeceğim galiba. Olamaz, yetişemiyorum. Ne kadar üzücü bir durum. Ahmet Ahmet dur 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 lütfen dur.
Oy.
Ahmet dur, ben de drift atayım.
Driftimi de çaktım.
Ben de drift.
Oy. Aa! Senin ne oldu lan belası arabanla drift mi atıyorsun sen?
Dur dur.
Uy.
Ahmet arabaları takaslayalım mı? Ahmet arabaları takaslayalım.
Hayır.
Allah arabaları takaslayalım.
Aa! Lan yürü git oğlum. Seni burada bırakıyorum.
Bağırma, niye bağırıyorsun be adam?
Bu arabaya da
Dur dur dur, tamam tamam, bekle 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 bekle. Dur abi bindim ki.
koş bakayım koş.
Bindim.
Lan atıyorum lan arabayı aşağı.
Ulan Ahmet.
Atmıyorum oğlum, bu benim pezevenk.
Ahmet bak sen gerçekten yani bu arabayla hani beni geçebileceğini zannediyor musun?
Heh.
Ha? Bu BMW'ye çok mu güveniyorsun?
Evet sana var ya nasıl öldü?
O zaman al lan GTR. <laughs>
Ya bu ne külüstür?
Lan nasıl külüstür?
<laughs> Bu ne?
Gel lan. Gel kapışalım.
Lan bu ne?
Ya hızı da o kadar külüstür mü?
Allah.
Görelim bakalım hızını. Hadi sen önden başla bakalım.
Hadi görelim.
Külüstür dedi ya. Başla başla.
Lan gel lan.
Evet şimdi ben basıyorum arkadaşlar. Vın, vın, hadi geçeceğim. Vın, vallahi geçiyorum. <laughs> Geçtim Ahmet. Ahmet.
Lan.
<laughs> Ne oldu?
Lan.
Külüstür dedin.
Olsun olsun.
Baba driftimi de atarım.
Senin o iğrenç araban.
Tamam tamam.
Ben atarım olsa.
Bunu kabul etmedin değil mi? Bunu sevmedin değil mi bu arabayı? O zaman izle enayi.
Yok.
Sana asıl arabayı göstereyim mi? Al bakalım. Hadi buna iğrenç de. Oo.
Bu ne?
Doğruyu söyle oğlum. Gel kapışalım.
Simsiyah.
Gel.
Gel lan.
Gel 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 bak bak. Dediğin araba seni tokatladı oğlum. Nasıl geçtim seni? Oo, drift ata ata gidiyorum böyle.
Oğlum olsun, benim BMW'm çok iyi drift atıyor.
Ahmet var mısın lan, şu otobanda yarışalım madem çok güveniyorsun arabana.
Varım lan.
Tamam gel gel, bekle bekle, sayacağım tamam mı?
Hadi lan. Gel lan.
Dur sayacağım.
Tamam.
3, 2, 1 bas. Bas, sana önden ben birazcık fırsat sunayım.
Tamam. Gel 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 gel.
Şöyle oğlum git hadi ya, o nasıl hız oğlum, asıl hız burada. Bak bak bak. Bak ne kadar hızlıyım görüyorsun değil mi?
Bak bak oğlum.
Bak uçuyorum uçuyorum.
Bekle lan, geçeceğim lan seni.
Bak Allah, o neydi lan?
Aa!
Aa, altıma yaptım korkudan.
Lan bir şey.
Oğlum o neydi? Bir şey geçti lan öyle. Bir dakika biraz hızlanacağım ben.
Sinek gibiydi o.
Neydi lan o harbiden? Oğlum yok oldu. Kimdi lan o? Bir dakika kaza yapacağım. Abo Allah, yetişeceğim diye kaza yaptım. <laughs> Allah belasını versin.
Allah!
Allah dur, aynı yerden kaza yaptık. Dur dur. Ahmet onu bulmamız lazım.
Ateş kim oyuyor?
O kimdi lan öyle?
Hadi atla bir gidelim.
Dur ya sen atla, senin araban leş gibi araba ya, gel.
Hadi binek.
Binelim. Bin ya bin amirim. Merhaba amirim. Çok pardon ha polis bey.
Oh!
Çok pardon. Bas bas.
Lan kaç Allah belanı.
Allah kahretsin. Rezil olduk. Dur bir şehir merkezine gidelim. Belki orada bulabiliriz. Oğlum o kimdi? Belki bize arabasını ödünç vermez mi?
Oğlum bir vermez.
Allah aşkına versin. Versin la. Ne olur la.
Vermez ha.
Arkadaşlar valla korktum ya, o nasıl bir gelişti, ben hayatımda öyle bir geliş görmedim de. Bu arada ben de hızlıyım lan. Baba izle, hareketi kes, hareketi kes. Hoppa, sağdan giderim, sol şeritteyim.
Allah mal ne yapıyorsun?
Nasıl?
Magandalarlar üflemesine.
Dur dur bekle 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 izle. Sağdan girerim, sol şeritteyim, maganda derler. Nasıldı? İyi miydi?
Kötü.
Nasıl kötüydü ya? Polis bey izle. Hoppa, polis beyin yakınından geçtik. Oo burada da polis var.
Hani.
Hoppa polis bey, aman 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 arkadan vurduk.
Allah belanı verme.
Aman aman aman.
Wow.
Dur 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 Ahmet sen bir sürsene. Sen bir sür. Sen sür, çok acil. Şimdi ben sinematik çekim alacağım.
Tamam.
Lan Ahmet niye ehliyeti yokmuş gibi davranıyor? Süreceksin işte alt tarafı. Abi kuyruk oluştu, kuyruk.
Ya süremem, ver bana, verme ya. Of ya.
Ya sen niye sürmüyorsun abi
Ya bu çok pahalı araba, şimdi ben bunu şey yaparsam ödeyemem.
Ya manyağa bak ya gerçekten. Ne oluyor?
Lan Allah belanı versin. Lan.
Ne oluyor lan? Lan o
Lan oğlum çarptı oğlum, aile elim ayağım kırıldı, Allah belanı.
az önceki adam değil mi? Polis bey. Polis bey Allah çarpsın bizimle birisi uğraşıyor. Polis bey. Polis bey.
Polis.
Polis. Lan bu polis yemin ediyorum nasıl bir şey.
Aa, koş koş bulacağız şunu.
Ahmet bin Ahmet. Ahmet sen sinematik ne güzel arabamın sinematik çekimlerini alacaktım arkadaşlar. Bakın böyle sinematik sinematik çekimler alacaktım.
Başlatma sinematiğine.
Dur vallahi dur, olmadı ya abi. O ne kadar hızlı bir arabası vardı. Ulan kim lan o, kim lan o? Bulacağım lan onu. Bulacağım onu. Ahmet sıkı tutun. Sıkı tutun.
İki kez çarptı bize, iki kez.
Ya. İki kez değil mi lan? İki kez. Bir dakika sıkı tutun sadece. Yan yan virajlar koptu, kayışlar. Tut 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 tut.
Lan bu ne? Polislere bak.
Tokuyor.
Savaş.
Ver şarkıyı. Aa gördüm. Gördüm gördüm gördüm.
Oni moni Tokyo, ene mane Tokyo, vale vale vali vali.
Gördüm. Dur dur dur. Allah aşkına güzel bir şarkı ver. Çekmedim ama yolları dar, arabada levyem var, sorun mu var? Sokaklar benim olur ama yanar bu jant. Edirne Iğdır arası yola bulan. Sağdan girerim, sol şeritteyim.
Lan yukarıdaydı, yukarıda.
Gördüm. Gördüm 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 gördüm. Bir dakika tam bulduk bulduk bulduk. Bir dakika. Kim lan o? Kim o? Şöyle bakalım.
Sağdan girerim, sol şeritteyim, maganda derler, üflemez boşuna
Hey! Abi çok hızlı, çok hızlı geçemiyorum. Şuna bağır bir Ahmet, bağır, belki duyarsa güzel.
Dur dur,
Dur sakin sakin, çok da bağırma, tamam vazgeçtim, aynı ortamdayız. Abi bu ne? Hırsız polis var. Hop kardeş. Kardeş dur dur.
Ya dur lan.
He? Önemli müşterim var. Ne?
Dur lan dur.
Başkanı götüreceğim.
Dur başlarım başkanla dur.
Başlayacağım lan önemli müşterine.
İn lan in.
Hanımefendi almayın bundan, yolda geçerken bize çarptı.
Adem sen hayvan mısın?
Efendim?
Niye bize çarpıyorsun lan?
Efendim?
Adem.
Oo, adamda Urus var. Adem bu senin mi?
Ya bir durun be. Evet benim.
Adem bir dakika Allah aşkına.
Defolun gidin ya.
Dur dur dur. Adem ben neyim biliyor musun?
Yok yok, 10 lira vermeden geçirmem.
Dur dur Ahmet bir çekil.
Ne?
Çekil be. Ben reklam filmleri çekiyorum. Tanıtım filmleri çekiyorum. Bedava sokak fotoğrafçısıyım ben.
Ha.
Bedava fotoğrafını çekebilirim.
Deme 100 lira da
Ha.
Bu arada arabanız çok güzelmiş.
oğlum zengin.
Ne iş yapıyorsunuz?
Sence?
Bunlar ne? Abi Ferrari var mı? Hayalimdeki arabalardan birisi de Ferrari'm var mı? Abi. <gasps> Biliyorum dur dur dur. Dur abi dur abi. Abi binebilir miyim? Kilidi açar mısın? Allah aşkına. Ahmet çekil be Ahmet. Pislik Ahmet yürü git.
Ben de üstünde duracağım, üstünde duracağım, ne olur ne
Açtım.
Tamam Adem ben şimdi tanıtım filmini çekeceğim, tamam mı?
olur.
Bekle bekle, dur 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 bir dakika. Ama bir dakika bekler misin? Bir dakika lütfen lütfen.
Ahmet'i bir düşürebilir miyiz? Bay bay.
Abi bir dakika arkadaşlar, şu anda aha şu anda tanıtım filmini çekmeye başladım. Evet efendim ben çekiyorum şu anda. Dun durun dun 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 durun dun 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 durun dun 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 durun dun tıkı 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 dun dun bara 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 bam bam buru buru bam bam bara bam bam buru buru bam bam buru. Ya bu nasıl bir sürüş bir adam?
Ya arkacı gel olduğu için.
Bir bas bakayım.
Oldu mu?
Şöyle bir max hızını görelim. Şöyle otobanda, şöyle uzun yolda.
Sen bir bekle, bu değil, bu araba değil. Gel bakayım.
Oo bir dakika, tamamdır.
Abi.
Tamamdır efendim. Ahmet bu ne, bu arabalar ne Ahmet? Ahmet.
Çok iyi.
Ahmet orada durmam bence çok tehlikeli. Bu araba hayvan gibi bir şey.
Olsun, duracağım.
O zaman Adem baba bas bas. Allah felaket hızlıyız. Bir dakika.
Salisere 100.
Aa!
<laughs> Dındır. Abi kamera hızı yetişmiyor. Drone'un hızı yetişmiyor. Oha oha arkadaşlar.
Oo!
Vallahi hızı yetişmiyor. Bir dakika, o zaman buradan yakalamaya çalışacağım arabayı. Oha şu anda büyük bir süratle ilerliyor araba. Dındır. Allah ne oluyor, ne oluyor, kaza yaptık.
Allah. 3 tane araba çıktı karşıma.
Dındırı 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 dın dın dındırı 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 dın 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 dıgı dın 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 baba baba. <laughs> Neyse.
Ya oğlum yüzüme çok rüzgar geliyor lan.
Abi manyak mısın sen, ne işin var orada? Oo vallahi yetişemedim. Şu anda o kadar hızlı ki. Neyse boşver kamera modunu biraz arkadaşlar bu modda izleyelim. Bakalım arabanın içinde nasıl hissettiriyor. <laughs> Ahmet sen nasıl tutunuyorsun lan, nasıl düşmedin?
Oo! Aa, dengem bozuluyor.
Adem düşür şunu. <laughs> Adem düşür şunu. Abi niye düşmüyor bu? Bir dakika şöyle güzel bir takla at, işte bu.
Düşürmeye çalışacağım.
Aa düşmüyor. Arkadaşlar baba buradan takla at.
Bir dakika halledeceğim halledeceğim.
Buradan takla at. Evet.
Lan lan o düştü de.
Hayır.
Adem.
Helal oğlum lan.
Adem kaç milyar dolarlık arabayı parçaladın lan Ahmet düşürmek için.
He.
Sır beni atacaksın diye.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Vallahi billahi. Ahmet yani BMW'nle hava atıyordun.
He.
Gerçekten adamda neler neler var.
Ha Adem getireyim mi BMW'yi?
Ahmet gel Mercedes vs BMW.
Gel lan gel, bende de burada çok güzel Lotus var. Daha araba markası belli.
O arabaya bak, ben bu arabanın üstünde de dururum ha.
Hadi gidelim. O Adem bu nasıl bir Mercedes lan? S63 mi ne lan bu?
Kapışın lan.
Hadi bas bas. Ben basıyorum. Döndür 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 döndür. Hadi be hadi be Lotus'um. İşte bu be. <laughs> Ne oldu?
Bir dakika sana zaman veriyorum, sen git, ben gideceğim şimdi diğer arabayı çağıracağım.
Nasıl ya?
Bakalım yetişebileceğim mi?
Diğer arabayla mı? Ama diğer arabayı karıştırma be adam. Vallahi arkadaşlar biz basalım şöyle. İnşallah diğer arabayı karıştırmaz ya. Vallahi billahi Allah. Hadi hadi basıyorum basıyorum. Adem geliyor mu lan? Geliyorsunuz mu?
Yok.
Yok ya.
Zaman yolculuğu yapıyoruz.
Nasıl ya? O kadar mı hızlısınız? Hadi bakalım, belki arabayı falan çarparsınız. Bir şey olur, belli mi olur?
Biraz ya, çok değil.
Ne oluyor? Vallahi geliyorlar. <laughs> Aha, gördüm. Gördüm, geliyorlar. Lan çok korkunç. Hayır hayır hayır, geliyor vallahi geliyor. Hayır gelme. Gelme.
Durun beyler, giderken ben Emirhan'ın arabasının üstüne atlayayım buradan.
Hadi atla.
Sen kaçla gidiyorsun Emren?
Allah. <laughs> Abi ben 140'la gidiyorum. 140. Aa tak.
O ben 356 ile gidiyorum.
Oha. Oha.
456 olsaydı keşke ya.
Ohannes, gerçekten Ohannes. Arkadaşlar neyse, yarışmayı bir kenara bırakalım şimdi. Malum taksici olduğumuz için müşterilerimizi falan almamız lazım. O yüzden şöyle artık şehir merkezine gidip müşterilerimizi almaya başlayalım bakalım. Şöyle gidiyoruz. Bak bak, mesela buradan bir müşteri alabiliriz belki. Aha, merhabalar bayım. Siz şöyle 3.2 yıldızsınız. Şöyle sizi almak isterim. Evet aldım. Şimdi bu adam hızlı gitmek istiyormuş. Tamam, şöyle hızlıca gidelim arkadaşlar. Vallahi kendi paramızı böyle kazanmamız lazım. Oy, Adem'le denk geldik. Şimdi şöyle drift atarak döndük. Oha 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 be adam arabayı eze eze gidiyor. Utanmıyor musun lan sen garibanları ezmeye? Neyse şuradan şöyle gidiyoruz. Oo bayağı hızlandık bu arada. Oha, bu adam hız seviyordu. Vallahi bayağı hızlı gidiyoruz yani, anlaşılan adamın acelesi var galiba. Ha, şuraya götüreceğiz galiba. İyiymiş. Şöyle hop dönüşümü sergiledik ve hop buradan durduk. Hoppala cuppala. Buyurun efendim. Lütfen güzel puan verin bana. Sağ olun. Abi 2400 dolar aldık. Gerçekten çok iyi. Çünkü arkadaşlar hani çok güzel bir arabamız var. Şimdi hemen bir nereye gidelim? O ne lan? Orada bir alışveriş festivali mi var? Bana mı öyle geliyor? Şuraya bir hızlıca gidelim arkadaşlar. Ne oluyor lan orada? Şöyle bir drift atalım. Bir dakika, ne oluyor orada lan? Alışveriş falan yapıyorlar galiba deli gibi. Acaba yeni alışveriş merkezi falan mı açıldı, haberimiz yok. Ulan taksiciyiz aslında, her şeyden de haberimiz olması lazım. Merhabalar, merhabalar. Ana, bunlar alışveriş yapanlar. Bu ne? Bir dakika alayım bir arkadaşlar şöyle alışveriş yapanı. Aha, merhaba diyor. O event var, festival var. Beni alışveriş merkezine götürür müsün diyor. Tabii ki de götürürüm hanımefendi. Ama kaç para verecek acaba? O da var. Vallahi arkadaşlar şöyle basalım hemen hızlıca arabamızla. Bu arada 100.000 paramız var. O yüzden birazdan yeni araba alacağız. Hiç merak etmeyin. Çok daha hızlı güzel bir araba alacağız arkadaşlar.
Ve deli gibi taksicilik yapacağız. Allah abi bununla hiç drift atılmıyor ya. Hadi bir dakika. Şöyle güzel bir drift atalım. İşte bu. Evet efendim, tam istediğiniz gibi sizi alışveriş merkezine getirdim. Buyurun. Şimdi ne verecek bana ödül olarak? Bir şey vermedi. Bu ne oğlum? Oha, birden fazla yapmamı istiyor. Oğlum ben niye birden fazla yapayım? Yürü git. Zaten etkinlik bitiyormuş arkadaşlar. Az kaldı etkinliğin bitmesine. O zaman boş verin. Biz var ya hemen ofisimize bir gidelim. Ve burası da bizim ofisimiz arkadaşlar. Taksi CTN işte bu. Şöyle bakalım. Oy bakın burada mekaniğimiz falan var. Çok güzel. Burada çalışanlarımız var. Bakalım bakalım. Çalış bakalım. Taksicilerimiz ne yapıyormuş? Bana şöyle bir rapor ver ya. Tamam tamam, teşekkürler. Sağ olasın. Şöyle bir gidelim. Burada da arkadaşlar. Oo, karşıda da Ahmet'in taksicisi var. Oha. Şimdi hemen bir galeriye gidiyoruz ve galeriden artık yeni araba alma vakti geldi bence arkadaşlar. Şimdi şöyle bakalım. Abi daha fazla paramız var ama ofis levelimiz az olduğu için alamıyorum. O yüzden bir dakika arkadaşlar, ofisimi geliştirmeye çalışacağım. Hemen bir ofisime ışınlanayım. Belki Robux karşılığında falan aniden geliştirebiliriz. Aha bak bak bak, burada da bizim yerimiz var, çok iyi. Şimdi arkadaşlar ofisimizi geliştirmemiz için buradaki altınlara ihtiyacımız var. O yüzden 400 Robux'a 50 altın külçe alıyorum. Oğlum bayağı altın külçe aldık ha. Oo. Şimdi şöyle hemen burada görevler var. Ofisimizi geliştirmemiz için görevler yapmamızı istiyor. Ama ve lakin bizim altınımız olduğu için misler gibi direkt geliştirebiliyoruz ve oha, artık ofisimizde bir tuvalet var. Oo, çok güzel. Artık ofis çalışanlarımız tuvaletini tuvalete yapabilecek. Şimdi bunu da geçiyoruz şöyle. Hop, bunu da geçtik. İşte bu. Bakalım şu an ne oluyor? O neydir lan? Oo, temizlik fıs fıs falan geldi. Çok güzel. Şimdi bir daha geçiyoruz. Bakalım şimdi ne olacak? Ve ooo, tavan geldi. Wow, oh my god, domates çorbası. Bir sürü şey geliyor. Oğlum ofisimiz iyi gelişti. Oo, şu açılan arabalara bakın. Oha. Şimdi altınımız yetiyor mu? Bir daha alabiliyoruz mu? Yok maalesef altınımız bitti arkadaşlar. Buraya kadarmış. Şimdi şöyle bir gidelim. Bakalım neler neler açılmış. Şöyle hemen merhabalar Harold abim. Abim seni çok seviyorum. Şimdi şöyle bakıyoruz. Lan bu ne, ofis leveli 7 mi? Lan ben zaten level atlattım. Lan kafayı mı yedi bunlar? Bak vallahi çıldırma. Oğlum bu arabalar ne lan? Wow. Bu nasıl bir araba lan? Bu nasıl bir taksi arabası? Yo. Bir dakika kardeşim. Ha tamam, ofisimizin leveli arttı çok şükür arkadaşlar. Şimdi ooo, G kasa var. İşte bu hayalimdeki araba arkadaşlar. G kasa mı alsam? Bir dakika, hızı nasıl bunun? Oo, 110 bin. Paramız da yetiyor. Ama burada daha hızlı arabalar var ya. Oha, çok kararsız kaldım. Oy, bundan da var. Abi G kasa var arkadaşlar. Dur bakayım, en hızlı arabadan alalım. En hızlısı hangisi? Oy, galiba bu. Bu da arkadaşlar GT63 galiba. Yo, SL63 pardon. Oo, üstü açık bir daha. Vallahi billahi ne kadar güzel. Şimdi bu mu hızlı? Bu mu hızlı? Oo, bu daha hızlı arkadaşlar. Bunun hızlanması falan da gayet iyi. Motoru da V8 motormuş. Oha, bu ne? Bu da V8. O zaman bundan alıyorum ama bu da daha pahalıymış ya. Ulan bunu alıyorum lan, vallahi başlarım. Aha aldım.
Şimdi modifiye edeceğiz arkadaşlar. Ana paramız bitti lan. Va para gitti la. Ana iyiymiş la, boyama bayağı ucuzmuş. Şimdi şöyle güzel bir boyama yapıp arkadaşlar Ahmet ve Adem'in karşısına çıkacağım. Şöyle güzel mat bir gri yapalım. Mat siyah yaptık. Şöyle spoilerımız var mı? Spoiler yok ki. İç rengi ne yapalım? Şöyle içte arkadaşlar güzel böyle bir turuncu bir renk olsun. Aa, turuncu olmuyor. Yo lan oluyormuş. Tamam, şöyle güzel de bir renk yaptık arkadaşlar. Çok güzel. Bu ne? Burada da fren disklerini boyuyoruz. Şöyle fren diskini ne yapalım? Bunu da arkadaşlar şöyle sarı yapalım. Çok güzel. Vay, burada tekerlekler falan var. Şöyle güzel bir tekerlek seçelim. Şöyle havalı olsun. Şöyle bakalım bakalım. Oha, bunların hepsi kilitli lan. Hepsi Game Pass istiyor. Yuh. Tamam, bu güzel bence ya. Klasikten sonra bu daha güzel bence. Şimdi burada o materyal falan da seçebiliyoruz. Şöyle arkadaşlar nasıl bir materyal seçelim? Bu neymiş? Oy, ne kadar güzel duruyor lan. Vay, tekerlerin falan da materyalini hazırlayabiliyoruz, halledebiliyoruz. Tamam, bu böyle kalsın. Bunu da böyle yapalım. Çok güzel. Abi ben sıkılmam ki valla bunu halletmekten, böyle bunu modifiye etmekten asla sıkılmam arkadaşlar. Abi çok güzel araba. Şöyle siyah mat bir taksi logosu olsun. Oy, plakamız var burada. Plakamız da karanlık olsun. Oy, spoiler. Şöyle güzel bir spoiler takalım ya. Şöyle büyük bir tane. Bu ne lan, ne kadar çirkin spoilerlar. Şöyle büyük bir şey yok mu ya? Büyük spoilerlar. Oha, böyle bir şey var da bu da aşırı büyükmüş. Bu da fena değil. Oha, bu da güzel. Oy. Abi tüm spoilerlara baktık arkadaşlar da. Valla böyle tam uygun bir şey bulamadım ya. Hepsi çok garip. Böyle bana büyük bir şey lazım. Bunu yapsam bu da çok büyük. Biz ne yapalım biliyor musunuz mu? En iyisi spoiler takmayalım. Spoilersız olsun. Vay, arabayı böyle basık falan yapabiliyoruz. Yere daha basık olabilir istersek. Yok, klasik güzel. Gayet iyi arkadaşlar klasik. Bu ne? Buradan da tekerin böyle yamukluğunu ayarlayabiliyoruz. Abi teker yamuk durmasın. Teker birazcık şöyle bir yan dursun. Böyle daha güzel duruyor. Farları halledebiliyoruz. <gasps> Farlara bak. Oo, X neon çok güzel. Tamam, far aldık. Şimdi farın rengini değiştirebiliyoruz mu? Yok. Neyse kalsın. Valla böyle harika resmen. Camı karartabiliyoruz. Oy, kararmalı cam olsun. En karanlığı olsun arkadaşlar. Bu ne? Bunlar da piston mu? Yok, fren diskin olacağı yer. Tamam, fren diski genelde burada olmuyor mu? Tamam, burada kalsın. Vay, tekerlerin boyutunu falan da arttırabiliyoruz. Şöyle güzel bir yarış tekerleği yapalım arkadaşlar. Bakın bu yarış tekerlekleri bayağı büyük gerçekten. Hatta şöyle en üst düzey yarış tekerlekleri koyalım. Çok iyi. Bu neymiş? Vay, burada da lüks var. Böyle nasıl bir lüks ekleyelim? Abi lüks ekleyemiyoruz. Paramız bitti çünkü. Fren de ekleyemiyoruz çünkü gerçekten paramız bitti. Vallahi yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar, arabamız böyle oldu. Şöyle bir çıkalım bakalım. Vallahi araba emek koktu. Sabahtan beri yapıyoruz. Şöyle bakalım nasıl bir araba oldu. Vallahi çok merak ediyorum. Şimdi şöyle arabamızı koyalım. Beyler çok güzel zamanda geldiniz. Yeni araba aldım. Hayırlı olsun, alırım.
Ve işte tatam tam.
Hayırlısı.
Gene iğrenç bir şey aldı kesin.
Oo.
Bu ne oğlum?
Beyler buyurun oturun lütfen, gelin. Gel gel, üstü açık
Ho.
İyi mi?
bak. Bak bunun tadı başkadır. Bak hepimiz bindik ha.
Oo, 4 kişilik bir de.
Ve şöyle basalım bakalım arkadaşlar.
Mükemmel.
Vallahi araba gerçekten aşırı iyi değil mi? Çok hoşuma gitti gerçekten. Şöyle bir drift atabiliyoruz mu? O abi birazcık geç drift atıyor ama olsun. Arkadaşlar o zaman videomuzun burada sonuna gelebiliriz. Hemen sağınızda ve solunuzda bulunan videoları tıklayıp onları da izlemeye gidebilirsiniz. Gerçekten inanılmaz bir araba yaptık arkadaşlar. O zaman sizleri bolca öpüyorum. Sizleri çok ama çok seviyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız. Bunu sürekli diyorum zaten. O zaman Allah, arabaya çarptım. Oğlum niye indiniz lan? O zaman Cerenimo.